Herkese selamlar. Güncel Xiao rehberi ile beraber karşınızdayım. Shenhe, Yunjin rehberleri de yakın zamanda kanala eklenecek. Bu videomuzda Xiao'ya dair her bir detayı size aktarıyor olacağım. Hepinize iyi seyirler dilerim. Biz yine klasik düşmanlarımıza giderken ben Xiao'yu birazcık size an- anlatayım. Xiao, Anemo main D P S olan bir karakterimiz. Ultisi açık olmadığı sürece sağlam bir D P S potansiyeli gösteremiyor. E'si ile beraber ileri doğru atılabiliyor. Bunu havada da yapabiliyor, yerde de yapabiliyor. Ancak boşa kullanmamanızı öneririm çünkü güzel bir enerji kaynağı aslında Xiao için. Xiao ultisi açık olmadığı sürece maalesef sadece fiziksel hasar verebilen bir karakter. E yeteneği ile beraber anime hasarını verebiliyor ve güzel bir enerji birikimini sağlıyor. Peki E yeteneğini ne zaman kullanmak gerekiyor? Madem bizim enerji bedelimiz ultide yüksek, e, bu ulti barını doldururken kullanmamız gerekiyor. Ulti açıkken E yeteneğimiz bize enerji kazandırmayacağı için genelde Xiao'da ulti açıkken E yeteneğini kullanmıyoruz. Cons altı olmadığı sürece. Cons altı olduğu zaman illaki ultideyken E kullanmamız gerekiyor. Şimdi normal bir Xiao kombosu nasıl yapılır? Enerji yenilenme konusunda enerji yenilememiz gerekiyorsa. Eğer Xiao'da ultiniz birikmişse öncelikle rakibe doğru gidip hemen şuradaki rakibe ben tekrardan koşayım. E E atıp ardından hemen ultiye basmanız gerekiyor ki ulti formundayken enerjiniz hemen size geri dönsün. Bakın E'ye bastım iki defa, ardından hemen ultiyi açtım. Artık daha yüksek zıplayabiliyorum, plunge atak gerçekleştirebiliyorum, daha güzel hasar verebiliyorum. Ve tüm vuruşlarım anime hasarına dönüştü. Bakın ultide E yeteneği kullanırsam bana hiçbir enerji kazanımı vermiyor. Bu yüzden ben ultideyken E yeteneğini kesinlikle kullanmamalıyım ki Xiao'nun ultisi bittikten hemen sonra tekrardan enerji birikimi sağlayabileyim. Hemen şimdi gittim yine E bastım mesela, bu sefer enerji kazanımı sağladı. Tekrardan ultim doldu. Bu şekilde oynamamız gerekiyor Xiao'yu enerji konusunda yenileme sağlayabilmesi için. Peki, başka değinmem gereken bir konu olarak eğer tekli bir rakibe karşı kapışıyorsanız, bunun canı azaldığı için bunu da göstermesem daha da iyi olabilir ama şöyle Xiao'nun canını da fullleyelim. Ulti açtıktan sonra normal charge yapıp hemen zıplayıp vurursanız animasyon iptaliyle vuruş yapıp rakibe hasar vermiş oluyorsunuz. Ve tekli hedeflere karşı çok daha kullanışlı bir combo aslında bu. Şimdi tekrar göstereyim onu. Xiao'da ulti açtığınızda sürekli can kaybettiğinizi unutmayın. Bu yüzden normalde fight'e girerken tüm buff'ları elde ettikten sonra Xiao'ya geçip ulti açmanız gerekiyor. Bu nasıl oluyor? Zhongli kalkanını kazanıyorum. Albedo'ya S atıyorum. Bennett'e ulti basıyorum. Ardından Xiao ultisi basarak tüm buff'ları elde edip rakibimle kapışabilirim. Az önce animasyon iptali yaptım. Animasyon iptaliyle tek attım buradaki goleme. Nasıl oldu o peki? Onu tekrardan ben şöyle anlatayım. Düz vuruş atıp charge atarken zıplayıp plunge atak yaparsanız tekli hedeflere karşı çok daha yüksek bir hasar verebileceğiniz bir combo, animasyon iptali gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Yani Xiao, charge atak yaparken zıplayıp plunge atak gerçekleştirebilen bir karakter.
Bunu da mutlaka savaş esnasında tekli rakiplere karşı kapışıyorsanız kullanmanız gerekiyor. Xiao aynı zamanda normal bir şekilde E'si ile beraber plunge attack yapabilen bir karakter. Mesela hemen şöyle zıplayıp, o az önce zıplayamadım pardon. Havada biraz zıplayıp E'ye basıp plunge attack yaparsanız hem plunge attack hasar vermiş olursunuz hem de E ile hasar vermiş olursunuz şu şekilde. Hani böyle basit basit de Xiao'yu oynayabilirsiniz. Ta ki şey formuna geçene kadar, ulti formuna geçene kadar. Zaten ultim benim doldu. O zaman ben ne yapıyorum? Xiao ile önce E atıyorum, ardından ultiyi basıyorum. Hem enerjimi biriktirmiş oluyorum hem de rakibime vuruş yapabiliyorum. Xiao hakkında verebileceğim pratik bilgiler, en azından animasyon iptalleri şimdilik bu kadar. Gelelim şimdi öteki pasif özelliklerine, temel niteliklerine. Xiao'da altmışa iki yüz civarında bir kritik rate damage oranı yapmanız gayet güzel oluyor. Hatta altmışa yüz seksen de yapmanız gayet yeterli. Fakat zorlayabiliyorsanız elbette iki yüzün üzerine zorlamanız damage açısından çok daha güzel olacaktır. Rate'i de yetmiş üzerine rahatlıkla zorlayabilirsiniz. Çünkü Xiao yükseltildiği zaman rate kazanan bir karakter. Enerji recharge'ınız, eğer ki takımınızda Anemo Battery bir karakter yoksa, Anemo Battery dediğim karakterler ne oluyor? Yetenek kullandıklarında öteki Anemo karakterlere, Xiao'ya güzel bir enerji kazandırabilecek Anemo karakterler anlamına geliyor. Bunlar Venti, Sucrose, Jean. Eğer bunlardan birisi partide bulunuyorsa enerji recharge çok fazla kasmanıza gerek yok. Eğer bunlardan birisi partide yoksa mutlaka enerji recharge'ınızı biraz arttırın. yüzde yüz yirmi yüzde yüz otuz civarına çıkarın ki ulti barınızı daha hızlı fullleyebilin. Enerji recharge'ımız ultimizi daha hızlı fulllememize yardımcı oluyordu. Alt niteliklerden enerji recharge bulmayı deneyebilirsiniz. Şimdi silahlardan önce eserlere değinmek istiyorum ben. Yine eserlerden klasik bir şekilde ilerleyelim. Maalesef Xiao'nun dört parça verimli bir şekilde kullanabileceği bir eser seti şu anda oyunda mevcut değil. İlerleyen zamanlarda oyuna eklenebilir. Eklendiği zaman Xiao rehberindeki eser setini ben yine güncellerim. Fakat şu an Xiao'nun en verimli kullanabildiği eser setleri iki parça Gladiator's Finale, iki parça Viridescent Venerer. Gladiator ile beraber yüzde on sekiz atak kazanıyorsunuz. Viridescent Venerer ile beraber yüzde on beş damage bonus kazanıyorsunuz anemo üzerinden. Neden dört parça Viridescent Venerer olmuyor? dört parça Viridescent Venerer destek karakterlerde kullanılabilen bir özellik. Ayrıca siz Anemo direncini Viridescent Venerer ile beraber kıramazsınız. Anemo direncini kıran oyunda sadece iki şey var şu anda. Bir Jean'in Cons dört özelliği, bir de Zhongli'nin kalkanı. Bu yüzden Anemo direnci kırma gibi bir potansiyeli olmadığı için dört Viridescent Venerer Xiao'da gitmez. dört parça Shimanawas'tan bahsedeceksiniz. dört parça Shimanavas Xiao'yu çok zor duruma sokuyor çünkü Shimanawas'ın olayı, dört parçasının olayı enerjinizi emip sizin plunge ataklarınızı, charge'larınızı, normallerinizi güçlendirdiği için e, Xiao zaten ulti atamadıktan sonra enerjisi yense ne olur? Yani plunge'ı güçlense ne olur diyeyim daha doğrusu.
Enerjisi yendiği için de çok daha geç ulti atması gerekiyor. Çok daha geç atabiliyor bu durumda. Ve D P S konusunda çok geri düşüyor. Bu yüzden dört parça Shimanawas'ta maalesef Xiao'da o kadar da verimli olmuyor. En verimli kullanış şekli şu anda ya iki parça Gladiator Tünel ya da iki parça Shimanavas takabilirsiniz Gladiator yerine. Bir de yanında iki parça Viridescent Venerer, ultinizdeki ve yeteneğinizdeki hasarı artırabilmeniz için Anemo hasarı çok önemli. Eğer Adventure rankiniz kırk beşin altındaysa Xiao'da çok rahat bir şekilde dört parça Berserker eser setinde kullanabilirsiniz. Bu da size yüksek bir kritik şansı özelliği kazandıracaktır. dört parçasıyla beraber canınız yüzde yetmişin altından indiğinde ekstradan bir kritik şans kazanıyorsunuz. Xiao zaten ultisiyle can kaybeden bir karakter olduğu için rahatlıkla Xiao da bu eser seti de kullanılabilir. Peki o zaman gelelim biz bu Xiao'da neler yapabiliriz şimdi. Xiao'da aramamız gereken temel ve alt niteliklerde Critic Rate ve Damage en önemlisi. Ardından yüzde atak geliyor, hemen ardından yüzde enerji recharge geliyor. Bunun dışındaki nitelikler Xiao için o kadar da fazla önemli değil. Elemental Mastery gelse çok da fena olmaz. Çok da işini de görmez ama. Severely'ni kullanabilirsiniz elbette arada combo yaparken. Xiangling ile beraber kullandığınızda ya da Diona ile beraber kullandığınızda, fakat çok da verimli olmuyor. Enerji recharge veya yüzdelik atak kıyasla. Burada otuz altı damage, altı rate, beş atak gayet güzel bir eser. Tüyde ise yirmi sekiz damage, beş atak, on bir enerji recharge. Enerji recharge'ımızın Xiao'da önemli olduğunu söyledik ulti açma açısından. Saatte her zaman yüzdelik atak takıyoruz. Yine alt niteliğinde rate damage değerleri mevcut. Elemental Mastery yine fena değil. Kupada Anemo Damage bonus. Buraya Anemo Damage bonus düşüremediniz diyelim ki. İdeallik olarak atak kupası takılır mı? Takılır. İdeallik olarak atak kupası da takabilirsiniz. Ayrıca şunu da belirteyim. Atak kupası mı Anemo kupası mı daha iyi diye soracaklar olacaktır. Anemo Damage kupası her zaman daha üstün oluyor Xiao'da. Çünkü siz ulti formuna geçtikten sonra sadece Anemo hasar vereceğiniz için Anemo Damage bonusu atağa kıyasla çok daha iyi bir hasar bonus, bonus kazandırmış oluyor size. Bu yüzden kesinlikle Anemo Damage bonusu Xiao'da çok daha fazla öneririm hasar açısından. Taşta ise duruma bağlı olarak rate veya damage takabilirsiniz. Hangisi geride kalmışsa ona göre üst niteliğe onu takıp alt nitelikte ötekisini arayabilirsiniz. Şimdi gelelim Xiao'da silah seçeneklerine. Ekranda siz de tabloyu görüyorsunuz. Kitchen Mains'ten almış olduğum bu tablo test edilmiş bir şekilde. Bu tabloda Primordial Jade Winged Spear ile beraber Homa kafa kafaya bir hasar sunuyor Xiao için. İkisi de çok verimli bir şekilde Xiao'da kullanılabilir. Eğer canınızı yüzde ellinin altında tutmayı başarabilirseniz Homa hasar açısından çok daha üstün oluyor. Eğer canınız yüzde ellinin üstünde olursa Primordial Jade Winged Spear çok daha üstün bir mızrak seçeneği oluyor Xiao için. En iyi iki seçeneğimiz bu. Bunun dışında kullanmak isterseniz Vortex Vanquisher gerçekten güzel bir iş yapmakta. Kalkan kazandığınız zaman Vortex Vanquisher'ın pasifiyle birleştirip çok güzel bir atak bonusu elde edebilirsiniz. Ancak Vortex Vanquisher'ı kullanabilmeniz için maalesef Zhongli şart. Uzun süreli bir kalkan kullanıcısı gerekiyor bu takımda. Ve Vortex'le, daha doğrusu direkt Vortex serisindeki silahlarla, işte The Unforged olsun, başka bir Memory of Dust olsun, bu tür silahlarla, Geo silahlarıyla maalesef en iyi karakter Zhongli gidiyor. Zhongli dışında karak- kalkanlı karakterlerle bu eser silah setleri maalesef pek kullanılamıyor. Şimdi Bunu da önerdik. beş yıldızlardan başka ne kullanılabilir? Skyward Spine var. Ekranda görüyorsunuz. Ama hasar açısından birazcık geride kalmış. Skyward Spine'ın maalesef Xiao pasifini çok verimli bir şekilde kullanılamıyor. Çünkü Skyward Spine normal ve charged ataklardan vakum hasarı oluşturarak rakiplerine ekstradan hasar veriyor. Ancak Xiao ultisinde sürekli plunge atak yapıyor ve bu pasifi verimli bir şekilde kullanılamıyor. Spine yine kötü bir mızrak seçeneği değil. Alt niteliğinden enerji charge geldiği için sık bir şekilde ulti açmasını sağlayabiliyor. Bu da kullanılabilir ancak daha yüksek bir hasar istiyorsanız bunun yerine Lithic Spear tercih edebilirsiniz. Şu anki silah bannerında dört yıldızlılarda zaten Lithic Spear bulunmakta. Lithic Spear'ın özelliği ne? Sizin takımınızda bulunan her bir Liyue'lu karakter başına yüzdelik atak ve yüzdelik kritik rate bonus kazanıyorsunuz. Ve siz bu Lithic Spear'ın referankını geliştirdikçe kazanmış olduğunuz atak ve rate bonusu kişi başı sayısına kadar artıyor. Yani sizin takımınızda iki adet Liyue bölgesinden karakter varsa buna göre bir atak bonusu ve rate değeri kazanıyorsunuz. üçe çıkarırsanız çok daha yüksek oluyor. dörde çıkarırsanız maksimum seviyeye ulaşmış oluyor zaten. dört Liyue karakterle Lithic Spear kullanabileceğiniz bir takım mevcut mu? Mevcut Xiao'da. Birazcık yapması fazla zor ama. Xiao, Qiqi, Zhongli ve yanında Xiangling kullanırsanız dört karakterden, dört Liyue bölgesi karakterini tek bir takımda kullanıp Lithic Spear'ı maksimum potansiyelinde kullanabilirsiniz. Ama böyle yaptığınız zaman Xiao'da birazcık enerji sıkıntısı çekebilirsiniz çünkü anima bataryası olmayacak takımında. Peki, Lithic Spear'ın ne kadar değerli olduğundan bahsettik. Hatta Lithic Spear, şuradaki tabloya baktığımızda Deathmatch ve Black Cliff'in önüne geçebiliyor. Eğer yük elde edebilirsiniz ya da referans kasabilirsiniz. Şu anki silah banner'ını basacaksanız Lithic Spear'ı illaki elde edebilirsiniz diye düşünüyorum. Bu yüzden Lithic Spear Xiao'da biraz daha avantajlı. Lithic Spear'dan sonra Deathmatch takılabilir. Battle Pass'ten elde edilebilen bir mızrak. Eğer o da yoksa mağazadan Black Cliff mızrağını satın alabilirsiniz. Hiçbir seçeneğiniz yoksa maalesef demirciden üretebileceğiniz bir seçenek yok Xiao için. Bunun yerine White Tassel kullanabilirsiniz. Evet, silah seçeneklerimize değindiğimize göre Xiao'da yetenek yükseltme sıralaması düz vuruş, ardından ulti, en son E yeteneği oluyor. Ayrıca Xiao'da yükseltme özelliği olarak ilkini bir bakalım isterseniz. Siz ultinizi açtıktan sonra Xiao'daki tüm hasar, Xiao'nun vermiş olduğu tüm hasarı yüzde beş arttırıyorsunuz. Bu etki altındayken. Ve her üç saniyede bir bu etki yüzde beş artıyor ve yüzde yirmi beşe kadar çıkıyor. Yani siz Xiao'nun ultisinde durdukça vermiş olduğunuz hasar bonusu artıyor. Sürekli daha fazla hasar vermeye başlıyorsunuz. Primordial Jade Winged Spear ile bunun özelliği birleştiği zaman son saniyelere ulaştığınızda epey fazla bir hasar vermiş oluyorsunuz aslında. Peki, ikinci yükseltme özelliğinde siz bir E yeteneği kullandıktan sonra sıradaki kullanacağınız E yeteneğinin hasarını yüzde on beş artırıyorsunuz. Bu durum yedi saniye boyunca durmaya devam ediyor ve en fazla üç yüke kadar birikebiliyor. Yani yüzde kırk beşe kadar bir hasar artışı elde edebiliyorsunuz. Her bir yeni yük kazandığınızda bu efektin süresi yenilenmiş oluyor. Yani ben bir defa E kullandım. yedi saniye sürem var sıradaki E'yi güçlü bir şekilde kullanabilmem için. Bir defa altı saniye geçti diyelim ki bir defa daha E attım. Tekrardan yedi saniyeye uzuyor süresi. Bundan bahsediyor burada.
E zaten biz ultiyi açmadan önce yeteneklerimizi kullanıyoruz. Eğer cons altı değilse o şekilde enerji birikimi sağlıyoruz arda arda yeteneğini kullanarak. E, oradaki E'lerimiz güçlenmiş oluyor yani kısaca. Partinizde Xiao varken, tırmanırken staminanız yüzde yirmi daha da az gidiyor. Xiao'da cons'ların değeri ne peki? Ondan bahsedelim. Cons birimiz bizim ekstradan bir adet daha E yükünü artırmamızı sağlıyor. Yani arda arda üç defa E yeteneğini kullanabiliyoruz. Bu hasar açısından çok büyük bir verimlilik sağlamıyor bize ama enerji yenilemesi açısından çok büyük bir verimlilik sağlıyor. Yani çok daha rahat bir şekilde Anemo bateri karakter kullanmadan Xiao'da ulti fullleyebiliyorsunuz. Bu cons özelliği sayesinde. Çıkarabilirsiniz de çıkarmayabilirsiniz de. Şart bir cons değil bu. Ancak bundan sonraki cons özelliklerinde, ikinci cons özelliğinde mesela Xiao o an alanda bulunmadığı zaman Xiao'nun enerji yenilenmesi yüzde yirmi beş artıyor. Bu o kadar önemli bir cons mu? Hayır değil. Anemo bataryelerin Xiao için daha iyi enerji yenilemesini sağlıyor. Cons üç özelliği E yeteneğini geliştiriyor. üç seviye daha veriyor. Cons dört özelliği Xiao'nun canı eğer yüzde ellinin aşağısına düşerse yüzde yüz defans bonus kazanıyor. Bu da hasar açısından hiç, hiç de iyi bir cons değil. Cons beş özelliği ultisinin seviyesini üç arttırıyor. Cons altı özelliği ise manyak bir şey. Siz ulti etkisinin altındayken eğer Xiao'nun plunge atağı ile beraber en az iki rakibi vurmayı başarabilirseniz bir adet E Q kazanıyorsunuz. Ve sonraki bir saniye boyunca kullanmış olduğunuz E yeteneklerinin bekleme süresi olmuyor. Yani ard arda üç defa seri bir şekilde havada rakiplere kesik atabiliyorsunuz E yeteneğinizi. Çılgınlar gibi E yeteneğini rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yeter ki birden fazla bir rakip olsun. Siz bunlara plunge atak yapın. Bir plunge yapıyorsunuz, üç adet E atıyorsunuz, bir plunge atıyorsunuz, üç adet E atıyorsunuz gibi. Yani bu aslında bayağı güçlü bir özellik, cons özelliği olarak. Xiao'da dilerseniz iki Geo karakterinden oluşan bir parti de oluşturabilirsiniz. Ancak bu partide şöyle bir sıkıntı var. Farklı bir Anemo karakter koyamazsınız. Xiao'nun enerji yenilenmesi epey bir zorlanır. Bu yüzden siz buraya Bennett yerine Jean atabilirsiniz. Böyle bir parti oluşturduğunuzda elbette pahalı bir takım oluyor. Çünkü tüm parti beş yıldızlardan oluşmuş oluyor. Yapılması pek kolay bir takım değil. Xiao'nuz Cons bir ise burada çok rahat bir şekilde Bennett kullanılabilir. üç defa E atacağı için daha rahat enerji yeniliyor. Ama burada Cons sıfır olduğu için Xiao'muz Jean koymamız daha da uygun olacaktır. İki Geo özelliğini kullandığınız zaman kalkana sahip olduğunuz sürece güzel bir hasar artışı elde edebiliyorsunuz. Şimdi klasik kombomuzu biz de yapalım. Zhongli ile beraber E ultiyi atalım. Hemen ardından Albedo E'si atıyorum. Jean E'si atıp Xiao'da E E yapıp ultiyi basıyorum ki benim enerjim yine hızlı bir şekilde Xiao'da fullensin. Daha sonra E yeteneği birikmeye devam etsin orada. Burada da sık sık plunge atıyorum. Olabildiğince rakipleri katledene kadar. Rakipler katledildi. Ötekilere geçiyorum şimdi. E yeteneğim gelse bile ultideyken kullanmıyorum ki benim hasarımı düşürmesin. Jean'le beraber E basıyorum. Zhongli ile beraber E basıp tekrardan rakiplerimin direncini düşürüyorum. Hatta kitle kontrol uygulayacağım onlara. Jean'le beraber açtım. Albedo E'si de bastık. Xiao ile beraber E'leri attık. Ultimiz fullenmedi. Ucunda kaldı. Şimdi fullendi.
Geçtik Xiao'da ultiyi bastık. Şimdi plunge yapmaya devam ediyoruz. Kalkanı da sahibiz şu anda. Güzel bir şekilde vurabiliriz. Yani Xiao'daki olayımız bu aslında. Sürekli plunge up ultin geldikçe. Ama Xiao'nun şimdi özel bir dört parça seti olmadığı için, bir de maalesef özel bir desteği de olmadığı için Xiao bu konuda birazcık geride kalabiliyor hasar D P S potansiyeli konusunda. Olur da ileride Xiao'ya özel olarak bir destek gelirse ya da Xiao'nun işini kolaylaştırabilecek bir eser seti gelirse Xiao çok daha üstün bir potansiyel göstermeye başlayacaktır elbette. Fakat dediğim gibi yeni bir eser seti olsun, yeni bir destek karakter olsun Xiao'da birazcık şart. Xiao'da kullanabileceğiniz biraz daha free to play, biraz daha yatkın <laughs> olabilecek bir takım önereyim bir de. Xiao, burada Zhongli'niz yoksa Xiangling kullanabilirsiniz. Xiangling'in yanında Bennett, bir de Sucrose kullanabilirsiniz. Bu daha çok free to play oyuncular için daha da olumlu bir seçenek. İki Pyro karakteriyle beraber atak bonusu elde ediyorsunuz. Xiangling enerji yenileme konusunda yine Xiao'ya birazcık yardımcı olabiliyor. Aynı zamanda Sucrose ile beraber Anemo Battery görevini de görebiliyorsunuz. Şimdi bu partiyle beraber dönmeyi deneyelim bir de. Buradan yine atak bonusunu alalım biz. Buradaki olayımız da basit. Karakterlerle beraber kombomuzu yapıyoruz. Sucrose ile beraber atıyoruz E'leri, ardından Xiao E E ulti yapıyoruz. Bu şekilde kombomuzu yapmış oluyoruz. Ha buradaki Xiao'nun avantajı ne? Sürekli Swirl atıyorsunuz. Rakiplere Swirl'le beraber de hasar verebiliyorsunuz. Eğer Elemental Master'ınız varsa o da birazcık iş görmüş oluyor. Olayı bu. İşte enerjiniz bittikten sonra birazcık sıkıntıya düşebiliyorsunuz. Bu durumda hemen zaten Xiao ile beraber tekrardan enerji fullledim sayılır. Sucrose güzel enerji yeniliyor ama Sucrose'da işte şey şart. Cons bir olması şart ki fazladan E atabilsin Xiao için. Tamam, biz tekrardan Xiao ultiyi açtık. Bu şekilde vurmaya devam ediyoruz. Ama işte öteki takıma kıyasla biraz daha yavaş vuruyor bu. Çünkü Anemo direnci kıramıyoruz. Zhongli'nin Anemo direnci kırma olayı var. Ve Geo Resonance özelliği biraz daha verimli olabiliyor Xiao'da. Bu yüzden şu an hasarda birazcık geride kalmış olabiliriz. Yine enerji biriktirmeye çalışıyoruz. Sucrose ile beraber E'leri atıp Xiao'yu geçiyoruz ki Anemo enerjileri biriksin onda. Bennett E atıp Shining E atıyoruz. Yine enerji biriktiriyoruz. Hatta Sucrose ulti atalım şuraya. Xiao E'si attık. Xiao'da ultim geldiğine göre ben tekrardan şöyle kombolarımı yapıyorum. Ama işte bu parti birazcık yavaş kalıyor D P S konusunda. Bu yüzden Xiao'ya kesinlikle özel bir destek lazım ya da özel bir eser seti lazım. Daha iyi bir potansiyel gösterebilmesi için. Fakat free to play bir takımda da bir buçuk dakikada rahatlıkla geçebiliyorsunuz. Şu anki öteki karakterlerdeki build'ler değişik olabilirdi. Ben şu an Yiğit'in <laughs> hesabından bu rehberi çektiğim için onun build'lerini de bilmiyorum. Yanlış build'lerde olabilirler. Çok daha hızlı dönebilirsiniz siz düzgün dizdiğiniz zaman. Peki, farklı bir tane daha parti önerisi yapalım Spiral Abyss'in on ikinci katında. Bu sefer ne kullanabiliriz?
Burada ne alabiliriz? Xiao, Zhongli'yi al alabilirsiniz burada, kesinlikle alın. Eğer şu banner'da Xiao'ya basmışsanız ikinci banner'dan mutlaka Zhongli'yi almayı deneyin. Çok güzel fark ettiriyor. Burada Bennett'i alırsınız. Bir de Anemo Battery karakter olarak Venti'yi de koyabilirsiniz burada. Bu da gayet güzel bir parti seçeneği. Şifacı olarak hadi farklı bir şifacı alalım bu sefer. Ne alalım? Diona alalım. Bu sefer böyle deneyelim. Elbette Bennett çok daha iyi fark ettiriyor atak bonus kazandırdığı için ama Bennett seçeneğiniz yoksa Diona da yine kullanışlı olacaktır bu konuda. Burada bizim enerji yenileyici karakterimiz Venti olacak. Hatta rakiplere ulti de atabiliriz burada. Tekrardan E'ye basıp Xiao'ya E E yapıp ultiye geçebiliriz. Hem rakipleri bir araya topluyor Venti. Xiao da zaten plunge ile beraber buradaki rakipleri de vurabiliyor rahatlıkla. Yine iş görüyor Venti ile beraber. Güzel iş yapıyorlar beraber. Burada mesela animasyon iptali yapayım. Animasyon iptali ile beraber de güzel vuruş yapabilirsiniz. Enerji yeniliyorum şimdi E'lerimi kullanarak. Venti ile beraber E ulti yapıyorum. Xiao'da enerji yeniledim. Zhongli ile beraber yine rotasyonuma geri dönüyorum. Hem kalkan elde edelim hem rakiplerin direncini kıralım. Diona ile beraber şifa basacağım. Alan oluşturdum. Venti ile Xiao'ya son kez enerji yeniledim. Xiao artık ulti açabilir. Diona ile Xiao'nun uyumu ne? Eğer Diona'nız cons altı ise Xiao yüzde elli canın altına düşünce daha iyi iyileşiyor. yüzde elli canın üzerindeyken Elemental Mastery bonus kazanıyor. Yani Sivil'iniz birazcık güçlenebilir bu durumda. Şu an ama pek de enerjimiz yenilenmedi. Ben yine Zhongli'ye geçerek rakiplerime hem kitle kontrol etkisi uygulayayım. Xiao'da yine birazcık enerji biriktirdik. Artık ultimiz gelir. Son E'yi kullandım. Artık ultim geldi. Şimdi ulti basarak yok edebilirim. Ama fark ettiyseniz Diona Bennett'e göre gerçekten geride kalıyor bize bufflama konusunda. Bu yüzden Bennett çok daha iyi bir tercih olacaktır. Süre çok uzadı. Çok fazla zaman kaybettik burada mesela bu sefer. Bir de normalde bu bölümleri bitirirken enerjiniz full bir şekilde bitirmeniz gerekiyor ki öteki kısımda daha rahat bir şekilde başlayabilin. Şimdi genel olarak Xiao'da ben parti önerileri, önerileri yapayım. L'ye basalım biz burada. L'ye bas. Tamam. Az önce birçok partiden bahsettim. Xiao'nun main D P S olarak oynandığı bir partide Zhongli kesinlikle çok uyumlu bir şekilde gitmekte. Varsa Consort Jean çok güzel bir şekilde iş yapıyor. Hem şifacı rolü açısından hem de Consort özelliğiyle beraber Anemo direnci de kırabilir. Böyle bir takımda Bennett koymanız çok da şart değil. İkinci bir Geo karakteri koyarak yüzde on beş hasar bonusu elde edebilirsiniz. Ama bu çok pahalı bir takım oluyor. Yani elde edilmesi gerçekten çok zor bir parti bu. Bunun yerine ne yapabilirsiniz?
Eğer Jean'iniz yoksa Jean yerine Bennett, Bennett'iniz yoksa Diona, Diana da yoksa Barbara alıp Barbara'nın eline Trillian Tales of Dragon Slayers vererek Barbara'dan sonra Xiao'ya geçiş yapıp yüksek bir atak bonusu verebilirsiniz Xiao'ya. Bunlar birer seçenek şifacılar konusunda. Anemo Battery konusunda en iyi tercihlerimiz Venti, Jean ve Sucrose olacaktır. Kazuha da fena bir tercih değil. Sayu hiç öneremiyorum. Sayu genel olarak tüm partilerde D P S konusunda düşüklüğe sebep oluyor maalesef. En azından şu anki haliyle beraber. Bu yüzden hani belki olsa olsa Kazuha çok öneremem o partide. Kazuha da sonuçta Anemo direnci kız, kazandıram şey kıramıyor ya da Anemo hasar bonusu kazandıramıyor size maalesef. O da Electro, Pyro, Hydro, Cryo üzerinde etkili olan bir karakter. Bu yüzden Kazuha'yı Xiao'nun yanında kullanırsanız Kazuha'nın potansiyelini harcamış olursunuz. Yine kullanılır ama çok önermem. Dediğim gibi Anemo Battery karakterler konusunda Venti, Jean ve Sucrose daha iyi olacaktır. Sucrose'da yine Sacrificial Fragments vererek de daha fazla E yeteneği kullanıp çok daha fazla Anemo enerjisi yenileyebilirsiniz Xiao için. Hani bu şekilde de parti kurabilmeniz mümkün. Böyle bir parti kurduğunuzda da örneğin burada Zhongli kullanamıyorsunuz, Xiangling kullanırsınız. Burada kaç Liyue yükü kullanmış olursunuz? iki. Qiqi'niz varsa mesela buraya Qiqi de atarsınız. Acaba Yiğit'in Qiqi'si var mıydı? Galiba Qiqi'si yokmuş Yiğit'in. Yokmuş. Örneğin Qiqi'niz olsaydı buraya Qiqi atardınız. Xiangling'i buraya koyardınız. Şifacınız da olmuş olurdu Bennett yerine. Buraya da bir adet Zhongli koyardınız. dört Liyue karakteriyle beraber Lithic Spear'i dört yük olarak kullanabilirsiniz mesela. Ama o da biraz pahalıya kaçıyor. Qiqi de elde etmesi kolay olan bir karakter değil. beş yıldızlı karakter sonuçta. Dediğim gibi parti önerileri genelde bu şekilde. En iyi giden karakterler bunlar. Yoksa sizin enerjinizde daha fazla ihtiyacınız varsa, ekstradan bir hasar istiyorsanız partide, burada Zhongli yerine siz Fischl'da kullanabilirsiniz. Zhongli'niz olmadığı durumda. Fischl da yine Xiao'da güzel bir destek sağlamakta. Ancak bunun dışında karakterler Xiao'ya maalesef beklenen bir şekilde desteği sağlayamayabiliyor. Benim aklıma gelen her bir şeyi önerdiğimi düşünüyorum. Xiao ile beraber kullanılabilecekler bunlar en verimli şekilde olanlar. O zaman Xiao hakkında şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Xiao hakkında yeni bir güncelleme geldiğinde yine rehberi güncellemeyi düşünüyorum. Hepiniz de izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.